Kriptosum'dan herkese selamlar sevgiler dostlar. Ben Hasan Montana. Arkadaşlar bu video sizlere Mega Boğa'da zengin edecek iki tane gaming projesinden bahsedeceğim. Öncelikle dostlar bu videoyu beğenip kanala abone olursanız çok çok mutlu olurum. Onun dışında videonun açıklama kısmında yer alan Telegram kanalımıza da katılırsanız bakın buradaki verdiğimiz altcoin'lerden faydalanabilirsiniz. Ve arkadaşlar bakın M X C borsası kullanmıyorsanız M X C Global borsası da kullanın. Sizler için buraya ses kaydı attım. Hani kaçırdığınız bazı fırsatlar var. Onları kaçırmamanız için arkadaşlar burada sizler için uğraşıyoruz. Şimdi dostlar ben önceki paylaşımda ne yapmıştım? Bakın bu iki coin'e dikkat edin. Voxel ve Loka arkadaşlar bunlar ayrı ayrı. Şunu söyleyeyim de bunlar korelasyon şekilde yükselen altcoin'lerdir. Yani bunlar birbirini takip ediyor. İşte Loka yükseldiği zaman Voxel'e bakacaksın. Voxel yükselmiş olabiliyor. Hani Loka yüzde yirmi yükselse e, Voxel de arkadaşlar yüzde beş, on yükselmiş olabiliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi Voxel'e geldik. Voxel'de ilk, ilk etapta bakın kırk dört milyon dolar market cap var. Güzel. E, yüz on, e, yüz on milyona kadar daha yükselebilir. Dolaşan arzı burada görüyorsunuz yüz yirmi milyona adet arzı var şu anki dolaşımda arkadaşlar. Ve Polygon ekosisteminde ayrıyeten bakın Gaming ve Binance Launchpad, Gaming Utility Token, ayrıyeten de yine oyun projesi dostlar. Şimdi Voxel'de bakın bu Binance'in destek verdiği projelerden bir tanesi. Binance Launchpad projeler arkadaşlar her zaman Binance destek verir. Er ya da geç destek verir ve uçurur gider, haberiniz olsun. Şimdi bu projeye dostlar ilk etapta sıfır kırk yediye kadar bir yükseliş gelir. Ardından bir geri çekilme gelir ve tekrardan dostlar şuradaki tepeyi falan bana göre es geçer. Şurada bir direnç var, haberiniz olsun. Bakın yir-, e, kaça kadar? yetmiş yediye kadar sert yükseliş. Tekrar ufak bir arkadaşlar şöyle bir geri çekilmeler yaşar. Ardından, e, şuradaki destekler var. Bu destekleri test eder. Yani bir dolar yirmi sente kadar arkadaşlar e, Voxel'de sert yükselişler görebiliriz. Uzun vade anlamda da hani çok tutacağım ben diyorsan da hani iki buçuk üç dolara kadar arkadaşlar haberiniz olsun. Yani Voxel'li bir geri çe-, e, yükselmeler olabilir. Çünkü bakın artık bu coin, bakın bu coin arkadaşlar şunu söyleyeyim ben size nerede? E, akümülasyon sürecini geçirmiş uzun zamandır akümülasyonu bakın kaç? altı yüz yetmiş yedi gündür falan yani, hatta altı yüz seksen diyelim biz ona, altı yüz doksan yedi yüz gün diyelim, tamam mı? Bakın yedi yüz gündür falan yaklaşık, yani yedi yüz güne yaklaşık bir akümülasyon süreci bakın bu. Düşüyor, tekrar çıkıyor ama bakın şurada tam bir akümülasyon sürecine uğruyor. Tekrardan bakın dalgalar, fiyat dalgalanması var ve tekrar arkadaşlar bu fiyat dalgalanması artık yükselen trendi oluşturuyor, haberiniz olsun. Bu Loka'da arkadaşlar yine aynı grafik var, haberiniz olsun, yani benzer bir grafik var.
Görebiliyorsunuz. Bakın Loka da aynı arkadaşlar. Loka da e, ilk etapta şunu söyleyeyim ben size. Loka'da da ilk etapta yani şu seksene kadar bir uğrayabilir. seksenden red yer tahminimce tekrardan bir güç toplamaya çalışır. Bu gücün de arkadaşlar tekrardan e, bir dolara kadar biraz zorlar. Ardından dostlar biraz daha geri çekilme toplamalarla beraber işte bir buçuk dolara kadar bir yükseliş ben açıkçası bekliyorum. Bu iki projenin sağlam yükseliş yapacağını ben şahsen tahmin ediyorum. Yani düşünüyorum arkadaşlar. Loka'da baktığımız zaten e, League of Kingdoms projesi. E, bunun da arzı az arkadaşlar, bilginiz olsun. E, yine gaming projesi yani N F T, Metaverse, bakın Binance Launchpad dedik size bakın. Binance Launchpad diyoruz yine. Yani Voxel ile Loka birbirinin sanki kopyası gibi proje dostlar. Bu iki coin'le Binance çok güzel hareketler yapacaktır. Haberiniz olsun bakın. Çok geride kaldı bu iki proje bakın. sekiz yüz dördüncü sırada. Onun dışında şey nerede? Ee, Loka neredeydi? Loka görebiliyorum bir dakika. Loka. Loka da aynı. Evet burada bakın. sekiz yüz iki ve sekiz yüz dört bakın. Birbirine yakın. Arzlar aynı. Hacimler neredeyse aynı. Yani dostlar dediğim gibi bu iki proje güzel para girdiğinde işte ilk beş yüze falan rahat girer. Haberiniz olsun yani. Bir WASX'i geçmesi lazım yani. Haberiniz olsun yani. Şu WASX'i sıralama olarak geçmesi lazım. Onun dışında e, bizim verdiğimiz altcoin'lerde başka neler vardı? P V X vermiştik. Güzel, onlar güzel yükseldi. Bakın Portal yine yükselecek. X A I yükselecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Trufi verdik, sattık. Onun dışında Tağla vermiştik mesela bakın. Tağla'yı doksan üç centten verdik. Şu an iki seksen üç civarında mesela arkadaşlar. Yani bunları değerlendirmeye çalışın. Ee, onun dışında başka bir şey demiyorum arkadaşlar. Ee, YouTube kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı unutmayınız. Bu iki coin'e de bakın, arzına bakın. Tüm zamanlar grafiğine bakın. Zaten bir patlayış yapacak arkadaşlar. Haberiniz olsun yani ben sizleri önceden haberdar ediyorum. Bu video hani benim bu videolarımı önceden haberdar etmişim gibi ediyorum düşüncesi. Çünkü ben insanları uyarmayı seviyorum. Bir fırsat olduğunda göstermeyi seviyorum. Yani insanlara bunu değerlendirirse ne mutlu bana arkadaşlar. Başka bir şey demiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.